İçeride çok güzel mavi gözlü bir müşterim var. Başında giderim. Takmanın ve kirpiğin ne kadar gözümüzde fark yarattığını gösteririm size. Nagihan Hanım, bitti mi?
Merhaba, bitti ve çok güzel oldu.
Bir bakayım senin kirpiklere. Evet, az önceki dedim ya içeride çok güzel gözlü bir müşterim var. Gerçi her türlü çok güzel.
<laughs> Ama çok da güzel kirpiklerim oldu ve her zaman burası tabii ki. Başka asla hiçbir yere gidemiyorum.
Güle güle kullan tatlım. Sana bir iki soru soracağım Nagihan.
Teşekkür ederim.
Kaç zamandır kullanıyorsun İpek Kirpik?
1,5 yıl oldu. 1,5 yıl.
Hep Bahar'ın elindesin değil mi?
Tabii ki Bahar'dan. <laughs>
Herhangi bir ağırlık yapıyor mu gözlerinde?
Yani insan alıştığı zaman hiç ağırlık yapmıyor. Hatta bana yokken <laughs> eksiklik hissettiriyor.
Yokken. Evet.
Kesinlikle ağırlık yapmıyor.
Ne kadar kullanıyorsun kirpiklere?
Ben 35 gün rahat kullanıyorum.
Rahat kullanıyorsun.
Evet.
Bugün erken bile geldin için.
Bugün erken geldim. Canım biraz daha erken yaptırmak istedi.
<laughs> İyi yaptın. Çok da yakışmış sana.
Çok teşekkür ederim.
Öpüyorum seni tatlım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.